İnternette rastlayabileceğiniz herhangi biri, kiralık suikastçilerin işlerini organize eden, uluslararası çapta operasyonlar yürüten ya da özel askeri timler kiralayan hiç beklemediğiniz bir adam olabilir. Sizi Milo ile tanıştırayım. Bu anlatacaklarım gerçek olaylara dayanmaktadır. İyi seyirler. Öncelikle yaşanabilecek kafa karışıklıklarını düzeltmek için adamın internet üzerinde kullandığı bilinen tüm nickname'lerini vermem gerekiyor. Zaten toplamda üç tane var. Birincisi ReligionOfPeace. Bunun kısaltması olan R O P ikinci adı ve Milo var. Ama hepsi aynı kişi. Milo ismi, Türkçesi Askeri İstihbarat İrtibat Subayı olan Military Intelligence Liaison Officer'ın kısaltması olduğunu söyleyenler de var. Bunun Amerikan hükümeti tarafından kullanılan askeri bir kısaltma olduğunu söylüyorlar ama kanıt bulamadım. Neyse, Reddit'i bilirsiniz. İnsanların bağlantı, metin, fotoğraf veya video gönderebildiği, isterse anket sunabildiği bir platformdur. O da Reddit'e üyeydi. Fazlasıyla da aktif bir kullanıcıydı. Kendisi hakkında bilgi içeren yaptığı önemli gönderilerden ilki, Normandiya çıkartmasında hayatını kaybeden Amerikan askerleri anısına paylaşılan bir gönderinin altına altı Haziran iki bin dokuzda yaptığı bu yorum. Tamamını okuyup sizi sıkmak niyetinde değilim. Özetle Normandiya çıkartmasındaki deneyimlerini anlatmış. Bizi ilgilendiren kısmı bu yorumu yazdığında yetmiş dokuz yaşında olduğunu söylemesi. Bir başka gönderisi de bu söylediklerini doğrular nitelikte. Yine yetmiş dokuz yaşında olduğunu, güzel bir hayat yaşadığını, ufak pişmanlıkları dışında yine aynı hayatı yaşamak isteyebileceğini ama emekli olmak için yeterli parasının olmadığını söylüyor. Yani adam biraz yaşlı. Emeklilik konusunda söylediği gerçeği yansıtmıyor olabilir ya da emeklilikten kastı farklı, bilmiyorum. Çünkü bin dokuz yüz seksen yedide ordudan emekli olabilmek için yirmi yıl görev yapmış olmak yetiyormuş. Ama yazdığı gönderide söylediğine göre en az kırk yıl görev yapmış. Yani emekli maaşını hak etmiş olması gerekiyor. Ama yalan söylediğini düşünmüyorum. Gönderi geçmişine detaylı şekilde bakarsanız askeri alanda fazlasıyla teknik bilgiyle dolu. Son on altı yıllık gönderilerine hızlı da olsa baktım. Yani askeri alanda deneyimi olduğunu söyleyebilirim. Açıklama kısmına profilin linklerini ekleyeceğim. Böylece sizler de inceleyebilirsiniz ama tavsiye etmem. Sebebini videonun ilerleyen dakikalarında daha iyi anlayacaksınız. Yani pek hoş biri sayılmaz. Bazı gönderileri ise hiç yetmiş dokuz yaşındaki birinin yazılarına benzemiyor. Adam gençlere taş çıkarır nitelikte yazılım biliyormuş. O zamanlar sırf bu yatkınlıkla bile iyi paralar kazanabilecekken görünüşe göre o sadece insanlarla dalga geçmek için kullanmış. Hem fazlasıyla da kaba birisi. Kendisiyle aynı fikirde olmayan insanlara hiç tahammülü yok. Küfür edip insanları aşağılıyor. Saldırgan ve bir sürü şüpheli faaliyetin içinde bir adam.
İlk bakışta ülkesi için savaşmış, macera dolu bir hayat geçirmiş, kendi halinde aksi bir ihtiyar gibi gözükse de pek hoş biri sayılmaz. Adamın ilgi alanları rahatsız edici. Yani şöhreti gerçekten kötüymüş. Muhtemelen Reddit moderatörleri onun sapık olduğunu düşünüyorlardır. Pek de yanlış sayılmaz. on sekiz Mayıs iki bin dokuzda yaptığı bir başka gönderiyle tüm paylaşımları daha farklı bir hal almaya başladı. Basit bir gönderiydi, bir web sitesi açtığını duyuruyordu. O zamanlar Reddit henüz dört yaşında bir siteydi. Bu tür forumlarda fotoğrafları doğrudan paylaşamazdınız. Öncelikle fotoğrafı internete yüklemeniz gerekirdi ve bunun için de başka siteler kullanılıyordu. Bunlar fotoğraflarınızı link olarak paylaşmanızı sağlayan basit sitelerdi ama çok kullanışlılardı. Tabii ki ticari sitelerdi. Her fotoğraf yüklemeye çalıştığınızda karşınıza reklamlar çıkarıyorlar ve bu şekilde para kazanıyorlardı. Hem çok da yavaşlardı. Milo belli ki bu durumdan sıkılmış. Kendi web sitesini paylaştı. Ticari resim barındırıcılarını kullanmaktan sıkıldığını, kendi serverını kurduğunu söylüyordu ve isteyen herkesin kullanımına da açıktı. Site lake city quiet pills nokta com. Girmeye çalışanlarınız muhakkak olacaktır fakat site şu an aktif değil. İnternette site arşivinin görüntüleri kısıtlı olsa da var. Fakat videonun içerisine koyabileceğim içerik çok az. Herkesin kontrolsüzce anonim olarak fotoğraf yükleyebileceği bir site, tahmin edebileceğiniz gibi yayınlanamayacak içeriklerle dolup taşıyor. Yine de size anlatayım, site oldukça basit bir tasarıma sahip. Şu an ekranda gördüğünüz orijinal site görüntüsü. Görselleri sansürlemek zorundayım. Ana sayfa, hakkımızda, hizmet şartları ve rastgele bir fotoğrafı açacak bir panel gibi toplam yedi ana sekmeye sahip. Buraya kadar çok da ilginç bir şey yok. İlginçleşen kısım Temmuz iki bin dokuz tarihinde rastgele biri C I A suikastçisinin yaptığı itirafların internette yayınlandığını duyurmasıyla başlıyor. Milo ise bu paylaşımın altında kendisini açık edebilecek bir yorum paylaştı. Yorum şöyle: Bu tür saflığı gösteren makaleleri okuduğumda her zaman gülerim. Elbette suikastler var. Hukuk sisteminin düzeltemeyeceği bazı şeyler var. Pek çok insan her şeyin şu an ve son yirmi yıldır bu kadar boktan olmasına rağmen bunlara ihtiyaç olmadığına inanıyor. Lake City'deki sessizlik haplarından faydalanabilecek birçok suç örgütü düşünüyorum. İşte bu son cümleden sonra Lake City Quiet Pills artık internetin çözülememiş en gizemli efsanelerinden biri oldu. Milo, R O P ya da ReligionOfPeace, artık hangi ismini kullanmak istiyorsanız. İsmi değişiklik gösterse de manyaklığı hep sabit. İnsanlara saldırdığı, küfür ettiği paylaşımlarının arasında bir yorum var ki bu da işimize yarar nitelikte. Çok fiziksel aktivite gerektirmeyen sevdiği bir iş bulduğundan ve bilgisayarla ilgili olduğundan bahsediyor. Ve sürekli kendi web sitesinin reklamını yapmaya devam ediyor. Benim görsel yükleme sitemde hiçbir zaman kalite düşürülmüyor. Şuna bakın, bu site sana yardımcı oldu mu? Beğendin mi?
Adam sürekli böyle şeyler paylaşmaya başlamış. Reklam tekniği çok etkili olmasa da zamanla büyük bir fotoğraf arşivi oluşmuş. iki bin görselden fazla yükleme yapıldığı söyleniyor. Ve bulduğum son kayıtlara göre fotoğraf görüntüleme sayısı doksan altı milyonu aşmış. Belki de Milo'nun hedefi buydu. Çünkü ne kadar fazla kişi siteye bağlanırsa o kadar çok veri trafiği olurdu ve takip edilmesi zorlaşırdı. Temmuz ayının ilerleyen günlerinde ReligionOfPeace hesabı ile ilgili bir paylaşım yapıldı. Bu kullanıcı Milo'nun arkadaşı olduğunu iddia ediyordu. Onun öldüğünü söyledi. Paylaşımın detayları şöyle. Ben Religion of Peace'in sitesi That Old Guy's Image Host için sunucu sağlayan kişiyim. Milo bugün öldü. yetmiş dokuz yaşındaydı. Sitenize bakarken masasında öldü. Kötü bir ihtiyardı. Kötü ve cimri. Ordudan terhis olduğumda bana ilk işimi o ayarladı. Onu böyle görmek istemezdim. Milo'nun yaşayan hiçbir akrabası ya da arkadaşı yok. Ev sahibi ve çalıştığı birkaç kişi dışında kimseyle görüşmezdi. Yaşlı kedisiyle eski kitaplarını yan komşunun kızına verdim. Geri kalan her şeyi engelli gaziler için ayırmış. Zaten tüm eşyaları arabamın bagajına sığabilecek kadar azdı. Başka ne denir bilmiyorum. Onu özleyeceğim. Zavallı. Mesaj genel hatlarıyla bu kadar. Gönderi yaklaşık altı yüz beğeni aldı. Bu günümüz için çok yüksek bir sayı değil ama olayın yaşandığı iki bin dokuz yılı için fena bir etkileşim sayılmaz. Ayrıca Reddit o zamanlar çok popüler bir formda değildi. Yani altı yüz beğeni gönderiyi diğer insanların da karşısına çıkarmak üzere algoritmayı tetikleyecek bir büyüklüktü. Daha fazla insanın karşısına çıkmaya başladı. Onu tanıyanlar gönderinin altına iyi kötü yorumlar yapıyorlardı. Tanımayanlar da kim olduğunu soruyordu. Bu yorum trafiği algoritmayı domino etkisiyle daha fazla tetikleyip gönderiyi daha fazla insanın karşısına çıkartmaya başladı. İnsanlar daha fazla merak etmeye başladılar. Aralarında Lake City Quiet Pills sitesinin bir reklam çalışması olduğunu düşünenler oldu. Ölen bu adamın kim olduğunu araştırmaya başladılar. Soruları cevaplamak için bazı kullanıcılar Milo'nun Reddit içerisindeki gönderilerini inceledi. Lake City Quiet Pills sitesine girip incelemeye başladılar. Site hakkındaki her şeyi araştırıyorlardı. Tabii ki ilk akla gelen yöntem her zaman en iyi çalışandır. Dolayısıyla Google'dan başladılar. Site hakkında bir şeyler arıyorlardı. Ve ölüm haberini duyuran profille bağlantılı olabilecek bir profil daha buldular. Angel two six. Ölüm haberini duyuran Reddit profili ise rakamla iki altı. Bu profil fark nokta com'daydı. O zamanlarda Reddit'e benzer insanların takıldığı bir siteydi. Biyografide yazana bakın. Zaten profile ele veren de bu biyografi yazısı olmuştu. bin dokuz yüz altmış sekizden beri sürekli dinlenmeye ihtiyaç duyan zavallılara Lake City Quiet Pills dağıtıyoruz. Profil iki bin bir yılında oluşturulmuş. Neredeyse yirmi üç sene önce. İnsanlar Angel two six profilini ve paylaşımlarını da inceleyip karakteri hakkında bilgi edinmeye çalıştılar. Aslında tek öğrenmeye çalıştıkları şey bu sansasyonel ölüm ilanının bir sitenin reklam çalışması olup olmadığıydı.
Yeni buldukları bu hesap Milo ile benzer içerikler paylaşıyordu. Genelde askeri geçmişinden bahsedip en sevdiği silahların parçalarını falan anlatıyordu. Şimdilerde sosyal mühendislik dediğimiz şeyi yaptılar. Aynı kelimelerdeki yanlış yazımlarına bile baktılar. Bazı kelimeleri istikrarlı biçimde yanlış yazıyordu. Bu size manyakça gelebilir ama günlerini bilgisayarlarının başında geçiren takıntılı insanlardan bahsediyoruz. Her ayrıntıyı düşünüp irdeleyecek kadar takıntılılar. Hesap reklam için oluşturulmuş bir hesap değildi. Çünkü resmen bir karakter yansıtıyordu. iki bin bir yılından iki bin dokuz yılına kadar bir reklam projesi için düzenli olarak paylaşım yapılmış, sürekli de aynı kelimelerde kasıtlı olarak imla hataları yapılmış olamazdı. İnsanların aklı daha fazla karıştı. Lake City Quiet Pills sitesinde normal olmayan bir şeyler dönüyordu. İnsanlar bahsi geçen Lake City Quiet Pills nokta com'a gittiler ve her şeyi kurcalamaya başladılar. Herkes işin peşine düşmüştü, merak ediyorlardı. Kullanıcılardan biri bir şey fark etti. Sitenin kaynak kodlarında sıra dışı bazı şeyler vardı. İş panosu gibi görünüyordu. Bakın, bir sitenin kaynak kodları genelde böyle görünür. Ya da böyle. Ya da bu. Ama böyle görünmez. Birazdan ekranlarınıza Türkçesini de göndereceğim. Gizli mesajda şöyle yazıyor. Yaşlı Milo'nun dün öldüğünü söylediğim için üzgünüm. Hepimizin düşündüğü gibi değil. Sessiz ve sakin gitti. O şişman uyuz kedisini yan evdeki küçük kıza verdim. Tören falan yok. Milo'yu bilirsiniz. Küllerini çiftliğinin olduğu yere götürüyorum. En azından oraya yakın. Evinin olduğu yerde bir alışveriş merkezi var. Yaşlı adam için birkaç tane kaldırın. Ne dediğini hatırlayın. Arkanızı kollayan adama olan inancınızı koruyun. Ve alt kısımda da iş ilanı gibi gözüken on bir tane satır. Hemen altında bir not daha. Shade takvime ve file dump'a erişimi sağlıyor. Angel A B ve Asya için iş ilanlarına sahip. M E'ye kimseyi göndermiyoruz. Hiç kimseyi. Listeleri istemeyin. Bu mesajı yazan tahmin ettiğiniz gibi Angel two six'ti. Bundan sonra daha kolay olması için sadece Angel diyeceğiz. Kullanıcılar başka ayrıntılar da buldu. Mesela Lake City Quiet Pills ismi Lake City mühimmat fabrikasından geliyordu. Aslında haplarla alakası yoktu. O haplar birer mermiydi. Bu gizemler ortaya çıkmıştı ama fazla dillendirilmedi. Kullanıcılar araştırmalarının sonuçlarını çok yayınlamadılar. Onlar için sadece bir eğlenceydi. Araştırılacak birkaç şey işte, hepsi bu. Konu üzerine çok az sayıda olan paylaşımlarda pek ses getirmedi. Angel isimli kullanıcı da Reddit'te fazla takılmazdı zaten. Çünkü orası Milo'nun mekanıydı. Gizli mesaj panosunun ifşa olduğunu fark etmemiş olacak ki panoda bir şeyler paylaşmaya devam etti. Mesaj şöyleydi.
Soranlar için Milo'nun Iron Key'ini aynı gün tuğlaladım. Her şey yolunda. Buradaki Iron Key ve tuğlalamak ne demek bilmiyorsanız hemen açıklayacağım. Iron Key şifrelenmiş bir flash bellektir. iki yüz elli beş karakter uzunluğunda parola ekleyebilirsiniz ve on yanlış parola girişiminden sonra kendisini aşırı ısıtıp kısa devreye sebep olur. İçerisindeki dosyalara bir daha asla ulaşamazsınız. Tuğlalamak ise tuğlayla ezmek, yani kullanılmayacak biçimde parçalamak anlamına geliyor. İkinci gizli mesaj on dört Kasım iki bin dokuzda geldi. Milo'nun defteri temizlenecek. Sürpriz! Milo kodlandı. iki bin beş iki bin dokuz arasında sizi gönderdiysek şeyde e-posta gönderin. Shade sizin için çekleri kesecektir. Tutar toplam ödemeye göre değil, kaç kez olduğuna göredir. Küçük pay üç dört bin dolardır. Bu mesajla birlikte ödemeleri yapan bir başkasının da olduğunu görüyoruz. Kullandığı isim Shade, gölgelendirmek gibi bir anlamı var. Bir başka mesaj ki her şeyi açıklığa kavuşturacak olan mesaj da buydu. on iki Ocak iki bin on tarihinde geldi. Herkese mutlu yıllar. on dokuzunda yaşlı adam için bir doğum günü partisi düzenliyoruz. Parti her zamanki gibi saat on beşte başlıyor. R S V P'nizi şeyde gönderin. Bölge dışından gelen herkes için üç gün ve yerel halk için bir gece oda rezervasyonu yapıyoruz. Falan filan ama on sekiz Ocak iki bin onda gelen yeni bir mesajla bunun aslında bir parti olmadığı fark ediliyor. otuz sekiz oda tuttuklarını, seyahat isimlerini masaya vermelerini ve oda siparişlerinin beş yüz doların altında tutulmasını söylüyor. Ayrıca odalardaki hatların güvenli olmadığını vurguluyor. Bir parti için normalde neden seyahat isimlerine ihtiyaç duysunlar ki? Ya da odalardaki hatların güvenli olup olmadığından neden endişelensinler? Şimdi çok şaşıracaksınız. Belki de şu ana kadar tüm anlattıklarımın kurgu olduğunu düşündünüz ama değil. Son mesajdan bir gün sonra yani on dokuz Ocak iki bin onda Dubai'de bir suikast gerçekleşti. Öldürülen adamın adı Mahmut El Mabhuh, bir silah kaçakçısıydı. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz ve kendilerini Filistin Milliyetçi Örgütü olarak tanımlayan Hamas'ın askeri kanadı için silah tedarik eden birisi. Suikastin gerçek görüntülerini kaynaklar bölümüne ekleyeceğim ama biraz uzun, yaklaşık yirmi sekiz dakika. Hepsini izlemek istemeyenler için kısa bir özet geçmek gerekirse, Mahmut El Mabhuh o gün sahte bir isimle hiçbir özel güvenliği olmadan otelde konaklıyor. Ama onun konaklamak için gittiği gün otele yirmi beş kişilik bir suikast ekibi farklı aralıklarla teker teker giriş yapmışlar. Kimlikleri ya da pasaportları sonradan anlaşılacağı üzere sahteydi. Hatta birkaç tanesinin kimliği güvenlik kameralarına yakalandıkları için açığa çıkıyor. Önce hedefin odasını belirliyorlar. Odadan çıkıp uzaklaştığı ilk fırsatta gizlice odaya girip onu beklemeye başlıyorlar ve sonrası ise malum. Bu olay Angel isimli kullanıcının site içerisindeki gönderileriyle tam uyuşuyor. Olay sonrası Angel'dan gizli panoya gelen son mesaj ise şöyle.
iki Şubat iki bin on. Parti faturaları. İşte partinin finali. Otel odaları kırk sekiz bin üç yüz kırk bir. Limuzin altı bin seksen. Otobüs beş yüz altmış dokuz. Bar faturası on sekiz bin sekiz yüz doksan. Yemek sekiz bin otuz. Dansçılar sekiz bin üç yüz. Çeşitli bahşişler sekiz yüz elli. Çeşitli harcamalar iki bin sekiz yüz kırk. Sağlık malzemeleri yüz seksen. Şişman Tommy ve Stu iyi. Toplam doksan dört bin seksen. Hollandalı Milo'yu gururlandırdınız. Teşekkürler. Tabii insanlar bu gönderilere o zamanlar çok anlam verememişti. Ama suikastin dünya gündeminde duyulmasıyla birçok kişi aradaki bağlantıyı anlayabildi. Birkaç hafta içinde daha fazla insanın dikkatini çekti ve olay ses getirmeye başlar başlamaz site tamamen kapatıldı. Artık siteye dair tek kanıt, içinde pek bir şey bulunmayan saçma sapan bir arşiv dosyası. Umarım keyif almışsınızdır. Konu üzerine başka gelişmeler de var ama onları da eklersem video çok uzayacak. Eğer ilginizi çekerse ikinci bir bölüm daha hazırlayabilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. İnternette tanıştığınız insanlara dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.